Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar One Chest One Item Challenge yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir chest açıyoruz ve içinden sadece bir tane item alabiliyoruz arkadaşlar. Ee, o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partımızda sizlerleyiz. Şöyle hemen ben chestlerimden birer tane eşyamı alayım. Ee, şöyle hemen bakın şu chest'i açıyorum abi. İçinden Ender Pearl'ümü aldım. Tamam, hiçbir şey almadım başka içinden. Buradan kafalımı aldım. Buradan da oltamı aldım abi. Ve buradan şöyle bir gidelim şuraya. Giderken tüm chestleri sömüreceğim. Çünkü içinden mesela şunu aldım. Tamam mı? Kılıç illaki çıkar abi şunlardan. Bakalım, kılıç çıktı zaten. Kılıç da bu arada önemli. Set için şey yapıyorsunuz ama e, mesela buradan da e, şunu aldım. Tamam mı? Burayı yemişler abi. Burayı yiyen sevgili miyim kardeşim? Bu adamın üstündeki de mesela şimdi abi ben hiçbir şey yok mesela bu adamın üstünde. Hepsi varmış bende abi bu adamın üstündekilerden. Bir tek ne işte Ender Pearl'ü falan filan geldi. Blokları falan geldi. Öldürdüklerinden de alabiliyorum. Sadece one chest one item challenge yani. Onun dışında her şey serbest. İstesem hani yetkim olsa game mode açar alırım. O derece yani, anlatabiliyor muyum? Oltayı kullanamadım. O bana clean... Oo. Bayağı bir clean var burada şu anda. Şuradaki şeyler açılmamış gibi abi, bakalım. Açılmış. Evet, bize şöyle yemeğimiz var. Şöyle bu chestler inşallah açılmamıştır. Evet, açılmış. Buradan yani bakalım. Ee, buradan yemek alacağız, yapacak bir şey yok. Buradan da ee, şu lavı alayım abi. Lav önemli. Yani bana neden rushladı bilmiyorum. Lavla en azından yakarız abi adamları. Şimdi şöyle adamlara bakalım. Adamlar orada gözüküyorlar. İnşallah V S atıyorlardır. Evet, iyi V S atıyorlarmış. Şu botu alacağım. Gir artık şu lavın içine ya. Ne ölmez adamsın ya. Ne ölmez adamsın abi. Neyse arkadaşlar, o zaman ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci bir orta partımızda sizlerleyiz. Şöyle hemen ikinci partımızda güzel bir başlayalım.
Hoppa memelik. Ee, hop kılıcımızı da aldık. Hop bunu da aldık. Çok güzel başladık bu arada. Ee, şöyle hemen ben bir gitmek istiyorum. Ee, bloğum da çok az var. Ee, ama bakacağız artık. Burada gerçi bloğa ihtiyaç yok abi. Ee, çok fazla. Ee, şimdi şöyle bir rushlayalım. Abi şu ortayı, buranın ortasını sevmiyorum abi, tamam mı? Burası e, güzel bir orta değil açıkçası. E, keşke oltayı alaydık. Ben gap alacağım abi buradan. E, bloğumu da alacağım. Ben başka şey yapacağım halim yok. E, gelin bakalım siz biraderler. Ne yapıyorsun abi sen? Sen güzel bir şekilde git. Buradan da güzel bir şey çıkmadı. Şimdi şuradaki chestleri ben bir sömürmek istiyorum. Oltamı alırım. Ee, yemek alayım. Ee, blokları da alayım. Yani chestlerin arasında boş geçmek istemiyorum abi. Bir şey yok içinden. Yani blok alayım en azından. Hakkımı sonuna kadar kullanayım. Mantığında bir oyun oynamak istiyorum. Kardeşimiz yere memelik atmış. Ama bizim memeğimiz var abi. Ender Pearl'ünü alırım. E, iyi ki de gelmişiz abi bakın buraya. Bloğumu almak istiyorum şuradan da. Şu an nice. Şu anda nice. Şu anda nice bir part gibi duruyor. Şimdi bu iki kardeşimizde de eğer birazcık e, yürek yoksa bakalım setleri bir, bir tık benden kötü, hatta bayağı benden kötü yani. Ama yüreği var kardeşimizin, helal olsun. Çocuk inandı. O düşmedik. O düşmedik. Oğlum, o oğlum sen niye sen sen nesin abi? Seninle bir tık makro olma şansı peki abi? Seninle çünkü bu olması imkansız abi, böyle bir vurma. Böyle bir olta kullanım şekli de yok abi. Anladın mı? Böyle bir olta yok abi. Bak bak. Aa, aa, aa. Olta makrosuna bak şerefsizdeki. Sen niye bana geliyorsun abi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ender Pearl atamadım. Bir saniye dur. Beni o öldürür zannediyor. Bekle dur. Hı, gel bakalım. Gel kankacığım, sana yol yapayım ben. Ayıpsın.
Bir tık bir canım da olsa ben seni gideceğim de sana. Benim sana da bir şey yok. Al bak emelik atayım sana. Ya suya girmeyin bak. Abi bu millet nasıl oynuyor ya şu anda bu oyunu? G G ya. Vallahi G G arkadaşlar, ikinci partımıza görüşmek üzere. Üçüncü part. Üçüncü part. Evet arkadaşlar, üçüncü partında sizlerleyiz. Şöyle bir üçüncü partta bir almak istiyorum abi. Bir win almak istiyorum üçüncü partta da. Şu chest'e boş geçmeyelim. İkiye şu lavımızı atalım. Ee, üçe de şuna koyalım. Bloğum çok yok. Şimdi buradaki her chest'i açmak önemli. Ee, mesela şunu aldık abi, tamam mı? Bak. Bunu aldık. Şimdi ben mesela buraya ortaya gitmek gitmeyeceğim abi büyük ihtimal. Çünkü kaptılar ortayı. İkinize de güle güle abi. Şunu ver. Abi ben şu kenardaki chest'leri artık bir büyük ihtimalle sömüreceğim. Ee, onun dışında chest büyük ihtimal alamam. Ee, o yüzden de şöyle bir ee, bakalım. İkiye şu oltayı bir alalım. Tamam mı? Şimdi setimiz bok gibi. Kesin ve net. Sen bir git abi ya. Gelme lan. Helal be. Almamışsın buraya, adamın dibisin sen. Helal be. Lan. O alttaki, ah altta değilmiş. Aa altı alttasın kanka. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, zevklerimizi verelim abi şöyle çocuğun eline. Kankacıklar nasılsınız? Düş. Öl. G G. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bir videomuzun da sonuna gelelim. Hemen şöyle bir çıkalım. Ee, arkadaşlar. Ee, o Skywars lobisi bayağı dolu yine. Arkadaşlar güzel bir one chest, one chest, e, one item challenge'ımızı tamamladık. Ee, arkadaşlar e, kendinize çok iyi bakın. E, bu videoda şöyle güzelliğinden helalinden bir yirmi like gelirse çok çok mutlu olurum. E, bu video üzerinizde büyük ihtimal dört yüz abone oluruz. Çünkü şu anda üç yüz doksan sekiz aboneyiz. Bu videoyu ben yarın sabah atacağım. Şimdi birazdan da montajlayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.